Evet, yani her geçen e, açıklamadan sonra e, netleştikçe Trump'ın e, sürprizi e, artmaya başladı. E, bu yönüyle baktığımızda aslında Washington elitini bir deprem bekliyor. Yani e, medyasıyla, akil insanlarıyla, tırnak içinde akil insanlarıyla, işte liberal demokrasi değerleriyle Amerika'nın dünyaya e, anlattığı, kendince e, propagandasını yaptığı e, batılı değerlerle abanmış olduğu bir adayın kaybedip onun yerine Amerikan ta- seçim tarihinin en fazla aşağılanan, elitler tarafından en fazla aşağılanan bir adayının e, seçimi göğüslemesi durumunda Washington'da bir deprem olacak. Bir kere Washington'ın e, Amerikan halkından koptuğunu e, çok büyük oranda gösteriyor bu. E, yani bu Obama'nın e, değişim sloganından çok daha başka bir yere gelmiş oldu. E, yani işin tabii devletin yönetilmesi, Amerikan e, Amerika gibi büyük bir devletin yönetilmesiyle ilgili e, Cumhuriyetçi elitin e, işin içerisinde olması, belli bir rasyonelitenin gelmesi beklenebilir ama bir kere bu deprem gerçekleşecek yani eğer Trump gelirse. E, düşünün ki daha şimdiden dünyada e, söylenecek bir sürü söz var Trump'ın bu zamana kadar söyledikleriyle ilgili. E, ikinci nokta e, bu e, Trump'ın tabii ki Türkiye açısından daha e, kendisiyle müzakere edilebilir bir e, lider olacağı ortada. Çünkü Obama'nın devamı olacak bir Clinton e, zaten Obama'nın da e, mirasında etkisi olan birisiydi. dört yıl Dışişleri Bakanlığı yapmıştı. Aynı ekiple aşağı yukarı çalışıyordu. E, Türkiye açısından bugün e, yani Trump'ın kazanması durumunda yeni bir seçenek ortaya çıkıyor. E, Erdoğan'ın kendisiyle ilişki götürdüğü elitlerin e, biraz bir kısmının, önemli bir kısmının kenarda duracağı, yeni elitlerin geleceği, ekonomizmi daha öne alan ve bu çerçevede de Amerika'nın pozisyonunu yeniden değerlendiren bir yönetim olacak. Bu tarafı e, bence bence de bir şans oluşturuyor. Türkiye'nin bazı kritik meseleleriyle ilgili, gerek FETÖ gerek e, Suriye'deki durumla ilgili e, bunun önemli bir fırsat alanı getirebileceğini düşünebiliriz. Yine Trump'ın ekonomiyi bu kadar e, öncelemesi, e, büyük güçlerle olan ilişkilerini de bu çerçevede gözden geçirecek olması yine fırsatları ama bazı tehditleri de göz önüne çıkartıyor. Şu aşamada Türkiye açısından bunun diğer ülkelerden olduğundan daha fırsatlı fırsat verebilecek bir yerde olduğu kanaatindeyim. Çünkü Türkiye on beş Temmuz sonrasında iktidar konsolidasyonunu sağlamış bir ülke, liderlik sorunu olmayan bir ülke ve Fırat Kalkanı'yla da kendisince sorun gördüğü alanlarda inisiyatif ortaya koymuş olan bir ülke. Bütün bunlar Türkiye'nin elini güçlendirecek konumlardır.
Yani Erdoğan'ın kendisinden yorulmuş olduğu, Amerika'daki yöneticilerden kurtulmuş olacağı bir ortamda Trump'la çok daha taze, çok daha e, temiz bir sayfayı açabilecek olması e, olumlu bir gelişim olarak görülür. Ama bunun yanı sıra Trump'ın kendince e, bu e, getireceği sürpriz ve depremlerin e, dolaylı yansımaları, büyük güçlerle olan yansımaları e, ve pragmatizmi e, düşünülmesi gereken bir diğer mesele olarak e, ortada bence.